Elçi, Ekselans Büyükelçi, saygıdeğer misafirler, hepinizi saygıyla selamlarım. Kendisini Türk-Macar dostluk ve kardeşliğine adamış olan Türk-Macar Dostluk Derneği üyesi olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bana bu güzide toplulukta söz verdiğiniz için de zat-ı halinize teşekkür ediyorum. Sayın Büyükelçi 1848-1849 yıllarında cereyan eden olayları gayet iyi anlattı. Ben bunlara girmeyeceğim. Çünkü ayı bizim için de önemli bir aydır. Mart ayında bundan 4 gün sonra 18 Mart günü, 18 Mart 1915 günü Çanakkale Boğazı'nda bir deniz zaferi kazanıldı. Bunu takip eden günlerde ise düşman Gelibolu Yarımadası'na asker çıkardı. İşte 25 Nisan 1915'ten Aralık 1915'e kadar devam eden bu kanlı savaşlarda bizim yanımızda bulunan güzide Macar askerleri vardı. Bunlar Macar topçularıydı. Bu Macar topçuları aynı ecdatları gibi 1848'de savaşan ecdatları gibi şerefle, şanla bizim yanımızda savaştılar ve düşmanın Gelibolu Yarımadası'nı terk etmesine başlıca etkenlerden bir tanesi oldular. Kimdi bunlar? Bunlar Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun 9. 24'lük motorlu havan bataryası ve 36. 15'lik obüs bataryasıydı. Bu kahramanlar sayesinde Çanakkale'de bir zafer elde edildi. Biz bugün burada bağımsızlık savaşları vermek zorunda dileriz ki iki ulus da daha böyle bağımsızlık savaşları vermek zorunda kalmaz ve gelecekte bu tarz buluşmalar barışta işbirliğini kutlamak üzere gerçekleşir. Sözlerimi burada saygıyla son veriyorum. Teşekkür ederim.